Merhaba. Hepinize merhaba. Ar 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 arkadaşlar. Bugün size ip atmayı öğreteceğim.
Ya, ay ay.
İp atlamadan.
Ay yukarıda. Bu doğru.
Şimdi ip atlamayı öğreteceğim size. Birincisi standart. Standartı yapamadık ama şimdi kafam karıştı.
Evet, çok güzel.
Şimdi ikincisi koşarak atlama.
İkincisi. Yağız kardeşim.
Yağız kardeşim, Mehmet kardeşim. Sakın dislike atmayın.
Tamam. Şimdi koşarak. Evet, bu da güzel.
Şimdi tek ayak. Yerimize geçelim. Atladık. Bye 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 komik videolar. İstiyorsanız abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Görüşürüz.